Tarih kimleri zalim yazacak? Bazen yeter diyorum. Koy noktayı, çekil köşene, dinlen. Sağlığına bak. Kitaplarına ver kendini. Yaz, oku, yaz. Olmadı dağları gez. Fotoğraflar çek. Kelebekleri kovala. Çiçekleri kokla. Mağaralardan, kaynak sularından ilham al. Bir Leyla şekillendir hayalinde. Aşk şiirleri yaz. Açma televizyonu. Dinleme haberleri. Kapat cep telefonunu. Bilgisayarını parçala. Sus işte. Ona buna kafanı yorup canını sıkma. Batan batar, yatan yatar. Gördüklerini görme, duyduklarını duyma. Dokunma kimsenin keyfine. Bırak, herkes yaşasın hayatını. Gelene ağam, gidene paşam de. Salla başını, al maaşını. Düzene uy biraz. Kim güçlüyse ondan ol. Kaybol, yok ol, buharlaş. Silik bir resim gibi kal hafızalarda. Bakan fark etmesin varlığını. Duyan duymasın sesini. Ne oldu sanki, şimdiye kadar duyarlı oldun da. Sana madalyamı verdiler. Omuzların çöktü, saçların ağardı. Gören mi oldu? Feryadını duyan, sükutunu anlayan mı var? Boş ver işte. Şurada kaç günlük ömrüm kaldı ki? Değer mi dik durmaya? Kıvırmayı dene biraz. Güne bakan gibi güne dön. Nerede bir ışık varsa yönünü çevir. Sen de şu üç günlük dünyada sefa sürmeyi hak ediyorsun. Senin de kaygıları atma, senin de yan gelip yatma. Senin de beş kuruşluk adamları üç kuruşa satma hakkın vardır. Vatan dediğin nedir ki, millet dediğin nedir? Bayrak kimin umurunda? Görüyorsun yıkanlar yapanlardan daha revaçta. Ülke parçalanacakmış, varsın parçalansın. Bir parçada sen kopart. At, sat, yen gel yat. Milleti birbirine kat. Altta kalanın canı çıksın. Gücü yeten yettiğini ister üzsün, ister ezsin. Öfkem kabarıyor bazen, elime en irisinden taşlar alıp en görkemli camlara kırmak istiyorum. Tankların, topların karşısında durmak istiyorum. Cümle şerefsizlerin yapışıp yakasına, ağız dolusu tükürüp çakasına, ne kadar ikiyüzlü varsa asına, besine, cesine, yumuşak yesinden zesine kadar hepsini sivrisinek mertebesinde değerlendirmek istiyorum. Ben, eski ben, olmamaya tam karar veriyorum ki, uzaktan da olsa fark eden çocuklar koşarak yanıma geliyorlar. Candan bir hareketle, elime sarılıyorlar. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ellerinizden öpmek istiyoruz hocam. Sizi çok özledik. Çok mu seviyorsunuz çocuklar? Sevmek ne kelime hocam, sizin yolunuza ölürüz. Siz adamın kralısınız. Hepsi sırayla ellerimden öpüyorlar. Ben de onların gözlerinden bütün öfkemi, kırgınlığımı, yenilmişliğimi, bezmişliğimi, küsmüşlüğümü alıp gidiyorlar. Sonra başım yine dikleşiyor. Sürgün etmişler, vız gelir. Günlük kırk kilometre fazla yol gidecekmişim, ne yazar? Gideceğim, göreceğim. Oradaki kara gözlü çocukların da gözlerinden öpeceğim. Ben hayatı hiç rahat yaşamadım ki, kuş tüyü yatakların ne anlama geldiğini bileyim. Her seçim sonrası benim görev yerimi değiştirmek sizde zaten alışkanlık oldu. Değiştirmezseniz şaşardım. Hiç kusura bakmayınız. Kral çıplak, ülke kan gölü. Her kanda sizin parmak iziniz vardır. Her beceriksizlikte sizin imzanız, Dikkatleri başka yere çekerek günahlarınızın affedileceğini düşünüyorsanız sadece kendinizi kandırırsınız. Tarih bu günleri mutlaka yazacaktır. Bakalım kimleri kahraman, kimleri zalim yazacaktır. Şundan çok eminim ki çocuklarınıza bıraktığınız miras bizimki kadar şerefli olmayacaktır. Hodri meydan, mücadeleye devam. dokuz Ekim iki bin on dört. Ahmet Kaytancı.